Şuraya oturmak ne kadar zor ya. Neyse. Sonunda oturdum. Size de bardaklarımı göstereyim. Gittim A101'den bunları aldım. Ruj gelecekti, bitmiş. Önceki günlerde gelip bitmiş herhalde. Yiyip bitirmişsiniz yani. Neyse ben de kendime böyle kupalar aldım. Yılbaşı kupam yoktu. Artık fincanım var ama. Bir de kupa alayım dedim. O yüzden bunları aldım. Bence güzeller. Zaten kırmızı yine uyumlu. <laughs> Bir de mavi. Yeşili vardı aslında ama yeşili çok yılbaşı şeyli gibi değildi. Bu öyle olduğu için onu aldım. Maviyi de seviyorum yani gördüğünüz gibi. Neyse bugün de soğuk ha. Daha editi de yapmadım. Dün bu arada uyuyamadım hiç. Hiç derken yani bayağı bir uyuyamadım. 4'e kadar falan uyuyamadım. Erkenden yatağa girmeme rağmen. Muhteşem Yüzyıl açtım, uyuyamadım. Döndüm Harry Potter açtım, uyuyamadım. Bir daha Muhteşem Yüzyıl açtım, yine uyuyamayınca dedim ki Gökçe ben senin nasıl uyuyacağını biliyorum. Açtım Türkçe konu anlatımı. <laughs> Zarflarda kalmıştım. Açtım bir tane zarf videosu, gerisini hatırlamıyorum. Ne yapabilirim yani? <laughs> Neyse bug'ımı bulmuş oldum. Çok da şaşırılacak bir şey değil yani. Normal olarak aslında uykum geldi. Öyle uyudum. Ama sabah yine de kalktım. Kalktığıma bin pişman oldum. Orası ayrı da. Battık. Battık. İnsan halka arzdan batar mı? Arkadaşlar 3 kuruş paramı da oraya yedirdiğime göre yine ıvır zıvır işler yaptım. İşte şimdi oturdum ama yani yataktan nasıl kalktım yani çok zor kalktım. İnanılmaz zorla şu anda burada oturuyorum. Neyse geldim. Şimdi bir kahve yapmayı düşünüyorum. İnşallah kalkıp onu da yaparsam başlayacağım. Galiba tarihle başlayacağım. Allah seni kahretmesin.
Fatih Sultan Mehmet'tir. Akdeniz'i bir Türk gölü haline getiren Kanuni Sultan Süleyman. O zaman Preveze Deniz Savaşı sonucunda Akdeniz'i bir Türk gölü haline getiren Portekiz. Değerli arkadaşlar, coğrafya kitabında sömürge etmek istiyor. Sömürge yerlerinde Kısa. Gelmen lazım.
I never really know what's going on.
Ekonomik KDV'lerinde. Doğru mu? Buraya da geliyor. Hocam Türkiye'yi biliyoruz. Neden bu oluyor? Hava değişimleri şimdi olduğundan Şimdi bunlar bağlı
Look at me sometimes like all you want to do is run.
aşırı mı arkadaşlar? Evlerinin yollarını bulabilmek için ne yaparlardı? Şimdi 1551'de Trablus'tan almak değil.
Hear me out, hear me out.
Doğru mu? O zaman Tunus, Fas ve Cezayir'de alındı. Türk haline getirmedim ya. Yani şuraya dikkatli bakın arkadaşlar.
It's all the things you
Afrika Birliği kadar yukarı. Böyle bir krallıktan bahsediyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'ndan bahsediyoruz. Ve çok büyük. Ve canım ama bak Sokullu çok zeki. Sokullu var ya, Devlet ve liman olarak adı oldu.
There are the things I want you to know.
Doğru mu? Donanmaların yapılması. Şöyle 1770'te Çeşme'de Bulgaristan ve 1823'te Sinop'ta.
Secrets start
Doğru mu? Sivas'ta kim yaptı? Ruslar. Navarin'de evet.
but if you don't wanna tell me now, I guess
Osmanlı Devleti'nin hazine çapısı derin cümlelerden toplam olmaz. Beynimiz değil. Sokullu Mehmet Paşa'nın bu arada 3 tane büyüsü var. Bunlardan şöyle şuradan kırmızı 1, 2, 4.
losing almost all my
Herkes şuraya dikkatli bakıyor. Şimdi iki tane ırmaktan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunun döndüğü kötü tarihi sona erdi. Yıllardan beri üzerindeki
Burayı dinlememişim. Ama hocam Haçlılar yazıyor. Venedik diyor.
bize yardım istememiş miydi? Kime karşı istedi hatırla. Dedi ya yeni Venedik.
Yani Portekiz.
Kim? Portekiz'e karşı.
Tamam biliyordum ya.
Demek Osmanlı Devleti 16. yüzyılda Devleti'nde Portekizlerle mücadele etmişti. Bunu bilelim. Peki Osmanlı
Trabzon İmparatorluğu.
Fatih Sultan Mehmet 1400 biliyorsunuz ki Trabzon Rum İmparatorluğu'nda Fatih Sultan Mehmet.
Trabzon. Anadolu Türk Siyasi Birliği. O da değil. 3, yalnız 3 Bursa.
Cevabım benim ne oldu? Yalnız 3 oldu. Anlaştık mı? Peki soruyu değiştiriyorum. Hazır mıyız? Nasıl
1 ve 3.
olacaktı? Bir olacak. Eğer Anadolu siyasi birlik deseydi. Bir
Kanuni Sultan Süleyman. Hürrem'e yazdı şiir biliyoruz yani. Muhteşem Yüzyıl'da söylüyor çünkü. Oradan öğrendim.
almıştım. Efendim burada Amasra'yı şurada almış.
Ha, Kırım.
Ne yazdı?
Ben Kırım'ı bir şeyle karıştırıp duruyorum. Ben Kırım neyle karıştırıyorum? Kıbrıs'la karıştırıyorum.
Buradan şu bölgeler neyi almıştım? Eflat'ı.
İstanbul Anlaşması.
Süleyman döneminde Avusturya'yla
Amasya. Cem Sultan. Kanuni.
yapmak için heveslenen padişah kimdir arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet değil mi? Diğer adı İkinci Mehmet.
Ya.
Osmanlı Devleti'nin yönetim sistemi
Edirne.
bulmadı. Bu ne demek? Yani tekrardan Ortodoks ve Katolikleri ayırmak demek. Yani
Güzel bir soru. Memlükler.
Devleti'yle yapılmıştır. Ve Memlükler Devleti'yle yapılan savaş sonucunda da Memlükler Devleti yıkılmıştır. Halifelik bizim elimize geçti, Baharatlı bizim elimize geçti, Halifelik bizim elimize, Ruslar emanetler bizim elimize geçti. Memlükler Devleti bu savaşlar sonucunda yıkıldı. Yıkıldı.
Ne bitti.
Bekliyoruz. Merak etmeyin, korkmayın. Gayet iyi. Ve biz artık neye gidiyoruz? Artık çok yükseldik. Artık biraz duraklayalım. Duraklama döneminde görüşürüz.
Ben çok gaza gelen, çok canım çalışmak isteyen olduğundan dolayı galiba tarihi devam edip duraklama dönemini de bitireceğim. Tarih, coğrafya, Türkçe zarflar, matematik.
Valide Sultanımızın haberi var mı?
Benim yine çok başım ağrıyor. Ama bugünkü birazcık mutsuzluktan. O yüzden şu anda çok konuşasım da yok. Ama sadece şunu söylemek istedim. Matematiğe geçiyorum ders olarak. <laughs> Bunu paylaşmak istedim.
Basit eşitsizlik dediğimiz ifadeler buradaki işte gördüğünüz büyük küçük ifadeler. Tabii ki burada ne inceleyeceğiz biz? KPSS düzeyinde diye ay saat ve birinci bir ifade büyüktür sıfır. Sayı doğrusu üzerinde ilk gösterimlere ve çözüm kümesi. Tamam mı? <laughs> Dikkat edin. Şimdi KPSS'de isimler niye böyle diye sorgulayın. Hep öğrenirken diyorum. Şimdi diyor ki özelliklerde bir eşitsizlik burada her tarafına ben ne yapıyorum? Her tarafına da eşitsizliğin görünüşü olsun. Geldim ikinciye. C diye bir sayı geldi. Hemen bunu çarpıyorum. 5 çarpı 3 15. 10 15'ten küçük değil mi? 3 sayıyla çarpıyorum. Geldim. A bölü C istemezsin. Bileceksin. Dikkat kutusu değil mi? İşte dikkat edin. Hani bilinçli öğrenim dediğim olay bu. Ezberlemeyin diye bir şey. Geldim. Şimdi baktım. X eksi 1. Alın bunu böyle hop burada bunu çarpın. Tamam mı? Ama dikkat. Neydi dikkat edin? Bununla ilgili özelliklerin içerisinde bir şey söyledim. Dedim ki şimdi güzel çarpamazsın. Sakın içler dışlar çarpımı yapıp eşitsizlik yön değiştiriyordu. Sonra buradan da bakın ne olacak? Bu karşıdan başlıyor. O tabii ki bir de özel yolu da var. Yani özel yolu birazcık da istediğimi yapabilirim yani bakın. Değil mi? Yani bunu bizim tarzlarında çok göreceksiniz. Böyle. He? Büyüğü en küçüğü bulurken hemen değerleri yerine adam 2ax B'ye geç, A artı B'ye geç, 3ax B'ye geç. Dedim size. Buna göre de x çarpı y çarpı x en büyük en küçük katsayı değerleri
Senin ağzından çıkanı.
Hünkârımızın emri var.
Benim karnımda, midemde galiba kara delik var. Şu an kaçıncı tabağımı yemeye gidiyorum biliyor musunuz? Beynim durmuş herhalde benim. Konuşamıyorum. Allah'ın belası, zıkkımın kökü zarflar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözcük türlerinde artık zarf yani bir diğer ismi belirteç zarf
Çok sinirliyim. Çünkü zaten en saçma konu edatlardan ve bağlaçlar için, edatlar ve bağlaçlar için TDK bir sürü değişiklik yapmış. Oğlum salsanıza. Salın şu dili artık ya. Yapmayın bir şey. Kim öğrenecek ya? Eskisini zor öğrendik zaten. Gerginim. Kendimi galiba, yani uykum yoktu. Birazcık yormuş oldum biraz daha burada çalışarak. O yüzden hafiften uykum geliyor gibi. Son 5-10 dakikası kaldı. Testi yarına bırakıyorum. Çünkü zaten normalden fazla video izledim. Uykum gelmeyecek diye düşünüp ama geldi. Derken de saat 4 bu arada zaten. Neyse. O yüzden yatıyorum. Böyle bir keyifsiz bitti bugün ama yani böyle günler olur. Ne yapayım? Görüşürüz.